Allah geldi bu anda. seksen beş milyar zamları. Ateş ediyor. Ateş ediyor olmazsan yürümeye zor aldı. Bu saat sonra.
Çekim yapıyorum soğanları.
Abla yaptıysan Zümra'dan gönderir misin? Rabia abla.
Neyini seçiyorsunuz bunları?
Çürüğünü, mantarını.
Çürüğünü. Mantarı. Bu mantar değil mesela.
Değil.
Tabii kabuğu aşağı düşmüş. Çürüğü ortadan çıkmış.
Hmm.
Falan falan.
Şimdi bir aha bak bu mantar. Görüyor musun?
Ha. Bu mantar.
Evet, o mantar.
Evet. Ha, koskoca soğanı atıyor musunuz şimdi?
Evet bak bu da çürük.
Oo, yazık oldu soğana.
Bak şimdi.
Evet.
Millet onu nasıl yiyecek? Millete yazık değil mi anam?
Ya bilmiyorum. Senin e, elin kolun gözükmekte sıkıntı var mı?
Nasıl?
Kolların gözükmekte sıkıntı var mı?
Yok, komple de gösterebilirim. Hiç sıkıntı yok.
O zaman
Nereye istersen oraya çekebilirim.
<laughs> o zaman sıkıntı yoksa bence de çekebilirim.
Yok yok.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Hoş geldiniz. Nasılsınız hepiniz?
Allah'a çok şükür.
Ben de iyiyim. Soğanları bir bakalım. Mantarının şeyini öğreneceğim. Hiç bilmiyoruz. Bir bakalım mantar nasıl oluyor. Şu kabuklarını mı alıyoruz şunlara? Şu.
Hayır, kabuğu üfeleyince dökülür. Hadi anneciğim.
Ha, dökülür.
Tamam.
Neyse. Ben de şöyle karıştırmış olayım bahaneyle. Soğan kabuğunu alalım.
Bak bu mantar.
Ha, bu.
Bu mantar bak.
He. Yani bu soğanı bu so he.
Bunu insan da yese zarar. Acıma. O sen atmaya acırsan o sana acımaz, hastalık getirir.
Yoksa çuvalı mı çürütüyor?
Çuvalı da çürütür, sağlamı da çürütür. Sağlam insanı da hasta eder.
Ha, bir de hasta dedi. Evet.
Tabii.
Şeyde mantar oluyor ya bazı şeyler, o gibi demek ki. Vallahi bilmiyorum. Hep ağızlarını böyle bakıyor musun tek tek?
Yok, böyle çektiğin zaman o belli eder kendini. Gösterir alt üst sana.
Hmm. Şu değil tabii. Bu kopmuş öyle.
O da pek iyi diye benzemiyor.
Aa, sağlam soğan gitti arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Attı sağlam soğanı.
Kızlar, ağrıya biriktirin de getirmeyin, ben ızgarayı getireyim.
Ela. Hadi yavrum çuval aldıysan çekelim.
Şöyle bir bakalım.
Bir dakika bunu şey kaldırayım mı?
Dur arkadaşlar doğru bir gideyim.
Alma onu kaldırırız. Eylül sen ön tarafa geç. Sen şu tarafa geç.
Hadi ben bunu
Şuraya. Ela.
Şu an sekiz kişi oldu. Evet, arkada iki kişi var arkadaşlar. Sürekli lehenleri öne koyuyor. Boş boş lehenleri.
Tamam çekilme tamam.
Evet.
Tamam kızım bir tarafa geldiniz. Şu yana dön.
Izgarayı da yaklaştırdılar bu arada.
Çek şu yana. Hadi getir şeylerini yürü. Boşaltın hadi kızlar.
İki kişi arkadan sürekli lehenleri taşıyor. Evet. Şu tarlada gördüğünüz soğanlar hep mantarmış arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Bakın. Bu kadar soğan mantarmış.
Ablana yardım etsene.
Bunlar artık toplanmayacak mı bu soğanlar?
Hayır.
Vay, çok zarar.
Tarlaya kerme olarak geri dönüyor gübre olarak. Bir nevi geri dönüşüm oluyor.
Ne olarak da? He, tarlada çürüyecek yani.
Evet bir nevi gübre.
Gübre mi, gübre mi oluyor bu? Hmm, bilmiş olduk bu arada. Yani normal çekim yapalım. Sonra ileride devam. Normal bir çekim yaparız. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımızda. Görüyorsunuz arkadaşlar soğanları. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Bir tarla insan var. En az burada yirmi kişi var. Şöyle göstereyim size. Oradan beğenileriniz, yorumlarınız çok değerli arkadaşlar. Bu arkadaşlar ganter içinde çalışıyorlar. Bakın sabahın köründe geldiler tarlaya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu gördüğünüz soğanlar artık mantarmış. Mantar. Bilmiyordum. Bunları ben toplayacaklarını zannediyordum. Yani köylüyüm ama arkadaşlar bu soğan tarlasına ilk defa gelip sizler için çekim yapıyorum. Evet, şimdi şu halde bakın soğanları. Şöylece göstereyim size. Biraz büyüterek de gösterebilirim. Şöyle arkadaşlar soğan tarlada. Hoş geldiniz değerli takipçilerim. Yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli.
Boş devlerin.
Bakın.
Arkadaşlar işçilerin başları hep bu şekilde kapalı. Güneş yakıyor. Öyle e, sanayide çalışmaya benzemiyor. Biliyorsunuz ben hem sanayide çalışıyorum hem sizlerle beraber köylerde. Ama bu arkadaşlar sürekli tarlada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunların e, ekmek kazançları tarladan. İki kişi dediğim gibi arkada bekliyor. Onlar e, arkadan dolan lehenleri alıyor. Diğerleri de bu şekilde topraktan elleriyle çıkartıyorlar arkadaşlar. Şöyle sizlere nasıl çıkıyor soğan elde. Bakın. Evet. O yediğiniz arkadaşlar kuru soğanın kıymetini bilin. Bakın bu, bu şekilde toplanıyor. Öyle rastgele soğanın kilosu şu kadar bu kadar demeyin. Bakın görüyorsunuz değerli takipçilerim. Ee, önce bu sadece böyle tarlada değil. Bu da bunun ekimi var. Çapası var. Sulaması var mı bilmiyorum. Bunun sulaması da var mı? Sulaması da varmış bakın arkadaşlar.
Gübresi var.
Yani bu arkadaşların bu eldivenleri her gün eskiyor. Bunlar kendileri alıyorlar eldivenlerini. E, kıyafetleri her gün eskiyor. Bu şekilde yerde oturarak toplamak zorundalar. Öyle gökyüzünden armut toplamaya benzemiyor değerli takipçilerim. Tabii ben de burada e, şapkayı da taktım kafaya. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok sıcak burası. Bakın arkadaşların şapkaları, eşarpları başlarında. Güneş yakıyor arkadaşlar. Evet, şöylece gidelim öbür arkadaşlara doğru da bakalım. Üstelik şu gördüğünüz bu tarafta arkadaşlar şu soğanları tekrar göstereyim size. Bu gördüğünüz soğanlar artık mantarmış. Bu kadar e, soğanı ben tekrar toplayacaklarını zannediyordum. Yanılmışım bu arada. Şu, bu soğanların normalde e, pazarda olsa satışı sunulur. Tabii mantar diye tarlada toplanmıyormuş arkadaşlar. Çuvalı çürütüyormuş. Yorumlarınız çok değerli, değerli takipçilerim. Ablamı bir gireyim. Bak ablam nasıl topluyor.
Geldim bak.
Geldin mi?
Ha?
Ama fark edemedim sabah. <laughs> Dün, dün sohbetimiz güzeldi. Bugün sana ben lavaş yapacağım ellerimle.
Nerede yapacağım?
Aa, burada yapacağım.
Saç getirdim.
Ha?
Saç mı getirdin?
Saç getirdim. Rabia'cığımı dedim saç götürelim, ben bir lavaş yapayım dedim
Daha güzel.
size.
Daha güzel. Eline sağlık.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar kanalıma, yayınıma. Görüyorsunuz arkadaşlarım mücadelesini. Öyle soğan deyip geçmeyin arkadaşlar. Soğanı yerden.
Abla, bugün bakım iyi desene.
Bugün bakımınız inşallah iyi olur.
Bakım iyi.
Ya daha iyi yapmak isterdik de bugün böyle. Arkadaşlar yayınımı az sonra keserim. Diğer kanalımdan yayın yapacağım. Sizlere e, burada e, bir on beş yirmi dakika yayınımda tutacağım ve diğer kanalıma geçeceğim. Biliyorsunuz Farmya Köylü var. Farmya Köylü'ye abonelerinizi bekliyorum bu arada. Diğer kanalımı da abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Tarladan toplandıktan sonra mantar diye almadıkları soğanlar hariç toplanan soğanları da arkadaşlar tekrardan seçim yapılıyor. Çuvallanıyor. Onları da bir size tekrar göstereyim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Evet bak hanım ağa gibi oturmuş kardeşim de. Çok yorulmuş sıcaktan. Evet soğan böyle bir ızgaraya dökülüyor.
Haydi çay hazır.
Bak çayları da hazırmış bu arada. Bak bu kadar tetikli. Öyle iş yok arkadaşlar. Hemen çay içip kalkıyorlar. Buradan bu şekilde soğanların mantar olup olmadığını anlıyorlar. Ben de öğrenmiş oldum mantarın. Vallahi bilmiyordum bak ilk defa. Bir de köylüyüm yani çocukluktan. Hmm. Biz soğan yetiştirmediğimiz için bilmiyorum. Mantar oluyor.
Eskiden organiydi, şimdi hep ilaçtan.
İlaçtan mı?
Hep ilaçlarla, fazla sulamadan.
He, evet. E, ama bu soğanda ilaç var mıdır sence?
Hastalık. O zaman da almıştır ilacı.
Ha.
Tabii. İnsanlar bile hasta olduğu zaman ilaç kullanıyor değil mi?
Arkadaşlar böyle. Evet. Arkadaşlar yani dediğim gibi soğanları evet gidiyorlar görüyorsunuz çay içmeye.
Haydi.
Şimdi arkadaşlar çay içecekler. Soğanın ağzı bu şekilde bağlandı. Çuvallar demetlenmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çuvallar demetleniyor. Biz de şöyle bir gidelim. Çay içecekler. Bir de beleşten biz de içelim. Bugün ben lavaş yapacağım arkadaşlar. Tabii ki orada canlı yayın yapmayabilirim. Normal video atacağım. Normal videomda da e, canlı yayın çekmediğim yayınımı izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bu görüntüyü başka yerde bulamazsınız değerli takipçilerim. Soğan tarlasında bu arkadaşların e, nasıl soğanı sizlere ulaştırdıklarını çekmek istedim. Evet.
Müzik koymadım bilerek arkadaşlar. Telif yiyorum diye. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Acaba yorumları mı kapattım? Onu da bilmiyorum. Altta bir yanlışlık yaptım herhalde. Tekrar yayını kapatmak da istemiyorum.
Güler abla. Şuraya peş peşe oturak gel.
Yavrum kalabasın ya.
Lan yan yana oturak diyorum.
Dur az, az dur, az dur kızım, az dur, az dur, az dur, az dur, az dur, az dur.
Çayına fırça yapacağım.
Kalkar mısın?
Sen bir daha yapın gel.
Az dur da kölge yapacağım araba. Ama az dur da bir şey yapacağım diyorum bak. Ha. Allah Allah. Az.
Nasılsın abi? Günaydın bu arada. Sana yeni geldik.
Günaydın yap. Vallahi abi, abi
Sıra yeni geldi. Şimdi buranın ağası paşası sen misin abi?
tarla benim değil de soğanı biz aldık.
Soğanı siz aldınız. Tarla senin değil.
Ha.
Ekimi senin.
Yok yok başkasını. Biz aldık.
Bereketli olur inşallah.
Sağ ol sağ ol. Abi kızıyla uğraşıyorum abi kızım.
Şu an canlı yayındasın abi.
Aa şeyde arabanın önünde ekmeklerimiz vardı.
Vallahi işte yaptığımız soğanlar da bunlar.
Çok e, mantarlı çıkıyor tarlada.
Evet hastalık yapmış.
Hepsi böyle mi oluyor, burası mı böyle?
E, genelde pek böyle olmuyor da bu tarla biraz fazla yapmış hastalık.
Evet, çünkü bayağı bir arkaya baktım.
Hı-hı. Aynen öyle. Sökülmüşünden sökülmemişin bir farkı yok tarla.
Evet. Evet abi.
Normalde öyle olmuyor da bura biraz fazla yapmış.
Yani şu arkaya doğru baktım, çok mantar diyorlar. Ben bilmiyordum, mantarmış.
Evet. Hı hı, aynen öyle. Doğru abla.
Evet arkadaşlar, kahvaltı yapacak değerli takipçilerim. Şimdi ben de şöyle ocağa doğru gidelim.
Şöyle milleti çekeyim ben.
Aynen ocağa doğru gidelim.
Çantamı alın da gelin Zehra.
Gel abla buraya bu yana gel.
Evet, çaylarını alıyorlar. Güneşe mi oturuyorsunuz?
Yok yer yok gölge.
Nasıl gölge? Aha şuraya oturun, şu yamaya.
Hendek var bu da değil.
Vallahi.
Gelin hadi.
Kız şu.
Anne biz oraya mı?
Tamam. Sen git, geliyorum ben. Bak bak şuraya oturun, şuraya.
Çantayı alın da gelin Zehra. Yeşil çantayı.
Gidin hadi. Hadi hep beraber oraya gidin.
Ama burada düzü ya.
Ayıp ya, sıcakta oturulur mu değerli takipçilerim? Vallahi yer yok diyorlar. Yani dünkü yerde gölge vardı da burada da böyle gölge var. Şu masayı çekin şöyle oturun ha.
Ateş de var. Dön abla.
Bak bak.
Arabayı tarlanın içine mi sokayım yan bir şekilde?
Rabia şöyle gitsene, arkalarına da gelsin.
Neyi?
Arabayı?
Orayı öyle getirirsem şey olur. Yola girer.
Dur bakayım.
Yo, aynı hizada demek istedim. Arkaları gölgelik olur.
Gölge şöyle yapıyor bak gölge.
Arabayı şöyle sokarsın.
Ara, arabayı şuraya sokarsan şurada oturabilirler.
Asiye abla.
Hadi abi otur hadi.
Evet.
Şöyle çek. Eğlenmeyelim hadi. Çek çek çek.
Yorumları kapatmış mıyım acaba?
Otur Emine ha.
Aha aha. Ay şu poşet aslında ne olmuş? Oraya oraya koyayım abla. Geleyim poşet. Yok yok. Abi da Semaferin alay doğru. Var bende peçete.
Ha çorba bir tencereyi.
Bakın bıçak var bende. Ama güzel çekelim şöyle. Şöyle böyle çekeceğim. Hayır,
Öyle mi doğrası?
Arkadaşlar yorumların kapalı olup olmadığını bilemedim şimdi şu an ben. Eğer ki yorumlar kapalıysa e, tabii ki yazmıyorsunuzdur.
Bir tane ekmek poşeti var.
O benim herhalde. Benimki ortalıkta yok. Benimki herhalde.
Aha ekmek gel.
Abi şuraya gelir
Abi semaveri şöyle koysanız ben de koydum çay.
Oraya koy da hacı döksün çayı.
Kim yenge?
Ana herkes gelmesi.
Gel gel ha.
Emine.
Emine'ye gelip durursun.
Hadi bakayım.
Sen demliği bu tut.
Sana güveniyorum Emine.
Emine bir
Emine sana güveniyorum diyor. Tamam.
Tamam.
Şey gelmemiş bugün bu. Bu dış bu dış ya. Senin büyük kuzu diyor.
Ana şu adam duymuyor ya.
Ne dedi?
Açman iyice ekmeğin arasına tereyağı ver eline.
Tereyağı da olabilir. Ya abla iyisin aslında çok sesli.
Arkadaşlar şu an kapatacağım. Ee, çünkü evet geldi gördüm.
Tamam abla. Korkuyorum vallahi korkuyorum.
Kapatmayayım. En iyisi devam edelim.
Dur. Tamam dur. Dur.
Evet yayında eğer ki e, yorum yapmasaydınız e, kapatacaktım arkadaşlar.
Bırak ben güzel
Çünkü yorumların kapalı olduğunu düşünüyordum. Değilmiş. Şu an bir bakalım bakalım. Kahvaltı hazırlandı. Ortada neler var? Maşallah. Yok yok arkadaşlar, toplu sabah kahvaltısı.
Ee, hanımlar demiş.
Ne ne yaptın?
Ne yapıyorsunuz demiş. Sabah kahvaltısı yapıyorlar. Ekran görüntüsü acaba resim koymamıştı. Ondan mı az izleyici var? Onu da bilmiyorum. İki, iki ayrı grup oturdular.
Bıçağı Emine veri görün.
Gölge dolayısıyla e, görüyorsunuz bakın.
Poşetli bir şekilde al gel kızım.
Şey.
Alta resmi nasıl çekmişim o da bir ışıklandırma.
Evlilik.
Arkadaşım gelsene.
Bana mı dedin? Ben çok meşgulüm.
Aha.
<laughs> Şu an bir şu an e, yerim ben e, hafif bir şeyle atıştırırım.
Börek yemeyecek mi?
Ben şu an e, bu ortamı kaçırırsam <laughs> afiyet olsun size hepinize.
He tamam.
Evet, yemeğinize e, devam edin siz. Ben de buradan e, çekimimi yapayım.
Hatice al da meyve suyu koyun kızım. Beklemeyin beni.
Kovayı ver de şunların eline boşaltsalar.
Hem en iyisi bardağımı alayım, bir de çay alayım. Kendime bir çay doldurayım bu arada. Aa, burada da varmış iki kişi. Ne yapıyorsunuz bakayım?
He.
Afiyet olsun. Niye ayrı oturdunuz?
Sağ ol, gel beraber olsun.
Gölge için mi buraya oturdunuz?
He.
Çok iyi yapmışsınız.
Gölge değil. İki kişi yok, ne yapar? Nerede bulsak
Ay, azıcık şöyle girin. Şöyle.
bu.
Sen, o öyle girsin, sen de ileri gir. Güneşte kalmışsın.
Yok, iyiyim iyiyim. Kafam girdi ya, yeter.
Ben dayanamadım bak. Ey sana.
Yeter. He.
Şöyle gir. Kafanı gölge.
İyiyim iyiyim.
Ha, iyi mi?
İyiyim.
Tamam. Ha, esiyor gerçi. Şuradan bir rüzgar geliyor.
He he geliyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani. Oturdukları ortam güneşin altında bile olsa iyiyiz diyorlar. Siz, biz arkadaşlar bu ortamda gerçekten fırlar gideriz kesinlikle. Ne yiyorsunuz? Afiyet olsun.
Sağ ol, gel beraber olsun. Bak salatamız var, karpuzumuz, zeytinimiz var, peynirimiz var. Allah vermiş hepsini.
Maşallah. Maşallah. Hepsi organik.
Çok şükür. Hepsi o kadar.
Organik.
Hepsi.
Evet. Ondan sağlıklısınız maşallah.
Tabii.
Şöyle gideyim.
Allah vermiş hepsini.
Afiyet olsun. Şu arkadaşlara da bir bakayım. Rabia bardak var mı canım?
Ver abla doldurayım. Olmaz olur mu?
Ha, bir tane alayım.
Ben de aldım sana gel.
Sağ ol canım benim. Varmış bir tane aşağıya alayım.
Abla otur da karnını doyur kız.
Şu karnımı doyururum diye şimdi kaçırırım ben bu fırsatı. Bir daha nerede yakalayacağım?
Alo. Buyur Ahmet'im.
Çekimimi yaparım, ben doyururum karnımı.
Abi dedim ya bin dört yüzden aşağı bulamıyorum.
Arkadaşlar bakın burada da neler var.
Evet.
Masa, sofraya bir bakalım.
Hı.
E, kek bile yanmışlar. Keki kim yaptı kızlar bu arada? Ellerine sağlık.
Ama soğanı dedim ya yaptık ya hesabını sen.
Evet, kekin tadını bakayım bir gideyim burada olan. Kek de var arkadaşlar sabah sabah.
He.
Kakaolu kek yapmış.
Abi soğana ne yazdık? Kavmalar üç buçuk lira yazdık.
Çok zengin arkadaşlar sofra.
Evet.
Hepsi organik bu arada.
Ha.
Kekin tadını bir bakayım. Sen yaptın ha?
Maşallah, maşallah.
Dur arkadaşlar keke göre nasıl kabarmış bak. Görüyorsunuz.
Gel, geldi, geldi, geldi.
Hmm.
Doğru abi. Aynı günü attı.
Şekeri hafif, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Yeter.
Geldi baba.
Yeter, sağ ol.
Yok.
Aha kurusun.
Müthiş bir tadı var arkadaşlar. Gerçekten bak. Şekeri hafif olmuş. Kakaolu kek. Evet, burası esiyor. Bak burası güzelmiş.
Ben
Arkadaşlar yayını burada keseceğim ve normal çekim yapmak için. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi unutmayın değerli takipçilerim.
Bari yemek yemeyeyim onu.
sekiz bin e, kişi geliyordu. Şu an e, arkadaşlar sekiz bin kişiyi göremediğim için yayını kapatacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Bunları.